Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an karşınızda olma sebebimi anlatmadan önce kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Başak Arkiş. Şu an Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı son sınıf öğrencisiyim. Burada karşınızda olma sebebim de İngilizce. Bu yolda sizlere sunacağım ilk şey İngilizce ÖABT konuları. Bugün en basitinden YouTube'da İngilizce ÖABT konuları diye arattığınızda karşınıza diğer bölümlere nazaran çok az sayıda video çıkıyor. Ve ben de bu konuda bir şeyler yapmak ve bu yolculukta sizlere eşlik etmek istiyorum. Biliyorum kolay olmayacak ama bunu hep beraber başaracağız. KPSS sürecinde çok fazla motivasyona ihtiyacınız olacak. Ama en çok da kendinize. Biliyorum işiniz zor. Ama şunu da unutmayın ki gücünüz de o denli büyük. Gücünüze inanın. Gelecek videoda dersin işleyişinden kısaca bahsedip derse başlayacağız. Videomu severek izlediyseniz beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.